Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki günlerden cumartesi ve bugün de Ay tüm gün boyunca Boğa burcunda ilerleyecek ve küçülen ay fazında olacak. Dolayısıyla e, Boğa, ayın Boğa'da olduğu günlerde nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair dünkü videomu, yani yirmi dört Haziran videomu dinleyebilirsiniz. Orada bundan bahsettim. Gelelim bugünün açılarına. Saat sıfır bir on dörtte, yani yirmi dördünü yirmi beşine bağlayan gece sıfır bir on dörtte Ay Uranüs kavuşumu var. Enerjiyi çok yükselten bir göstergedir bu. Enerjiyi çok yükselten bir kavuşum. Dolayısıyla uykusuzluk, fazla enerjik olma, fazla e, huzursuzluk yaşama potansiyeli veya bir takım böyle çözülmemiş olaylara odaklanma, eğer uyanıksanız birileriyle beraberseniz hazır cevap olma gibi konuları tetikleyen bir gösterge. Ama yaratıcılığımızı, farklılığımızı ve o biricikliğimizi fazlasıyla ön plana çıkaran bir kavuşum bu. Bir sonraki açımız sabah saat on sıfır dokuzda gerçekleşiyor. Türkiye saatiyle tabii ki. Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşuyor. Ay Kuzey Ay düğümü kavuşumu gerçekleştiğinde aslında böyle daha çok geleceğimize hizmet eden konularla ilgileniriz veya geleceğimize hizmet edecek veya geleceğimizi ilgilendirecek konular önümüze düşer. Onlarla ilgilenmek zorunda kalırız veya bir şey yaparız, bu ileride karşımıza çıkar. Sonuçta hep böyle bir ileriye yönelik konular, hamleler, hareketler veya tesadüfler gündeme gelir. İstersek bilinçli olarak da geleceğimize hizmet edecek işlere odaklanabiliriz. Öğleden sonra saat on altıda Ay Satürn karesi var. Ay Satürn karesi gergin bir açı arkadaşlar ve sorumluluklarımızı ön plana çıkaran, zoraki sorumluluklarımızı ön plana çıkaran bir gösterge ve neredeyse tüm günümüzü kapsayan bir açı. Öyle bir saatte gerçekleşiyor ki sabahımızı ve öğleden sonramızı etkiliyor. Dolayısıyla sorumluluklarımızdan kaçamayacağımız, bunların üzerine odaklanmamız gerektiğini gösteren bir açı. Yani çok böyle keyfi konularla ilgilenmek yerine yapılması gerekenlerle ilgilenmemiz gereken bir ruh hali ve enerji var günün içinde. Tabii ki e, sebatkar, dayanıklı olma gibi konuları da gündeme getiriyor. İsteyerek ve keyifle mi? Hayır, pek isteyerek, keyifle değil. Yani canımız her şekilde kaytarmak isteyecek ama kaytarmak için gerekli ortamı, fırsatı bulamayacağız. Eğer bu bahsettiklerim gerçekleşmezse can sıkıcı olaylar yaşama potansiyelimizi de devreye sokuyor. Saat on yedi sıfır beşte Ayın Neptün'le bir sekstil açısı var. Bu e, Ay Satürn karesinden sonraki bir saatlik zaman dilimini, dilimini yani saat on altıdan on yediye kadar olan zaman dilimini etkiliyor. Yaratıcılığımız, hayal gücümüz biraz ön plana çıkıyor. Olayları biraz yumuşatıyor ve akşama doğru işte yaşayacağımız olayları da yumuşatıyor beraberinde. Biraz keyfimizi yerine getiriyor. Günün son açısı saat yirmi iki sıfır ikide gerçekleşiyor arkadaşlar. Ayın Plüton'da bir üçgeni var. Biraz daha gerçekçi bir açı bu ama iyimser bir gerçekçilik var burada. Bu ne demek oluyor? Ee, dürüst, açık sözlü ve gerçekçi yaklaşımları destekleyen ve böyle davranarak elde edilebilecek avantajların altını dolduran bir gösterge bu. Dolayısıyla olabildiğince dürüst, olabildiğince açık sözlü olmaya gayret edin öğleden sonra ve akşam saatlerinde. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.